MUTAFFİFİN Sure-i Şerifi. Bismillahirrahmanirrahim. Ölçü ve tartıda hile yapanların vay haline. Onlar ki insanlardan bir şey ölçüp aldıkları zaman ölçüyü tam yaparlar. Kendileri onlara bir şey ölçtükleri veya tarttıkları zaman eksik yaparlar. Onlar tekrar diriltileceklerini sanmıyorlar mı? Büyük bir gün için. O gün insanlar alemlerin Rabbinin huzurunda divan dururlar. Gerçek şu ki, kötülük yapanların yazısı sicindedir. Sicinin ne olduğunu bilir misin? O, amellerin sayılıp yazıldığı bir kitaptır. O gün, yalanlayanların vay haline. Onlar ki din gününü yalanlarlar. Onu ancak haddi aşan hükümleri çiğneyen ve günaha dalan kimseler yalanlar. Ona ayetlerimiz okunduğu zaman, eskilerin masalları der. Hayır. Onların kazanmakta oldukları kötülükler kalplerini paslandırıp körletmiştir. Hayır. Muhakkak ki onlar o gün Rablerini görmekten mahrum kalacaklardır. Sonra onlar muhakkak cehenneme gireceklerdir. Sonra da onlara, işte yalanlayıp durduğunuz şey budur denilecektir. Şüphesiz ki, iyilerin yazısı illiyindedir. İlliyinin ne olduğunu bilir misin? O, amellerin sayılıp yazıldığı bir kitaptır. Mukarrebler, Allah'a yakın olanlar ona şahit olurlar. Şüphesiz ki ebrar, iyiler nimet cennetindedirler. Koltuklar üzerinde etrafı seyrederler. Yüzlerinde nimetin ve mutluluğun sevincini görürsün. Kendilerine ağzı kapalı, mühürlü saf bir içki içirilir. Sonunda misk kokusu bırakır. Yarışanlar bunun için yarışsınlar. İmrenenler buna imrensinler. Onun karışımı tesnimdendir. Bu öyle bir pınardır ki, ondan sadece Allah'a yakın olan mukarrebler içer. Suçlular inananlara gülerlerdi. Yanlarından geçtikleri zaman birbirlerine göz kırparlardı. Kendi taraftarlarının yanına döndükleri zaman da inananlarla alay etmenin zevkini tadarlardı. İnananları gördüklerinde, bunlar sapık insanlar derlerdi. Oysa kendileri inananlara gözcü olarak gönderilmemişlerdi. İşte bugün de inananlar o kafirlere gülerler. Tahtlar üzerinde onların halini seyrederler. O kafirlerin yaptıkları şeylerin karşılığı verildi mi diye. Sadakallahu azim.